Yani insan imanı elde ettikten sonra cennetten çok daha değerli bir hale geliyor. İman insanın eline öyle bir asa verir ki abi, dokunduğun her şeyde kazanırsın. Beden itibari olarak en zayıflarıyız. Ama işin içine iman girdiği zaman sendeki o sanatların hepsi ortaya çıkıyor. Aynen o resim gibi, o kitap gibi değerlenmeye başlıyorsun. Şimdi genelde bu kürsüde yapılan sohbetlerde biraz daha bizim eksik olduğumuz noktalar işlenir. Değil mi Bediran abi? Yani daha çok sıkıntılı olduğumuz, eksik olduğumuz noktalar işlenir ama bu hafta istedim ki böyle bu, ya bizim hiç mi tamam bir noktamız yok? Hiç mi güzel bir noktamız yok? Biraz da oraları işleyek istedim. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetler var elhamdülillah. Tamam olduğumuz çok güzel yerler var. Bugünkü derste oyla alakalı. Ama bizim tamam olduğumuz mevzunun kıymetini bilmez isek o tamam olduğumuz yere nasiplendiğimiz mevzuyu kaybetmemiz çok hızlı olabilir. Bizim okuduğumuz lise böyle deniz kenarında bir yer. Bilenler bilir, Alparslan Anadolu Öğretmen Lisesi Burunseli'de. Eskiden Rus karargahı, daha önce de geçmişi var. Köy enstitüsü olmuş en son, en son bize gelmiş. Yani bayağı bir tarihi vardı. Böyle deniz kenarında bir yer. Van Gölü'nün kenarında. Arada bir sıkıldığım zaman sahilde gezerdim. Bir gün böyle sahilde gezerken yerde bir demir parçası buldum böyle. Baktım üzerinde bazı yazılar var, şekiller var falan. Ve bundan bir şey olabilir dedim. Orada sahile gömdüm. Hiç yanıma almadım. Öyle unutmuşum orada. Bir, bir hafta sonra falan bir tarih dersinde baktım tarih kitabında benim bulduğum şeyin aynısı. Meğer bulduğum şey tarih esermiş. Koşa koşa oraya gittim. Tabii teneffüs arasında. Gittim baktım ki yerinde yok. Meğer sahilde bu kumsal sürekli hareket ettiği için o kaybolmuş gitmiş yani. Yerini değiştirmiş gitmiş. Başta kıymetini bilmiş olsaydım ben onu yanımda saklardım. Temizlerdim, korurdum vesaire vesaire. Ama kıymetini bilmediğim için, değerini bilmediğim için onu kaybetmem çabuk oldu. Ondan sonra babaya bahsedince baba da bayağı bir fırça attı. Hatta kaç defa geri tekrar kazdırma talebinde bulundu da bulamadık. Şimdi bizim en büyük nasibimiz olan şey ne? İman. İman gibi bir nasibimiz var elhamdülillah. Cenab-ı Hak bize bu imanı nasip etmiş. Ama biz bu imanın kıymetini bilmezsek çabuk elimizden gider. Nasipse bugün bu iman nedir, kıymeti nedir onu işleyeceğiz. Üstad yirmi üçüncü söze bu mevzuya giriyor. Şimdi bir ayet-i kerimeyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaknal insana fi ahsani takvim. Thumma radatnahu esfele safilin. İllellezine amenu ve amilus salihat. Laqad halaknal insana fi ahsani takvim. Cenab-ı Hak herkesi, yani her şey ahsani takvimde yarattık diyor değil mi insanı? Aslında Cenab-ı Hak her şeyi çok güzel yaratmış. Ama yerinde her şey güzeldir. Yani kıymetini bilirsen güzeldir. Mesela balığı sudan çıkarırsan balık artık güzel değildir. Kokmaya başlar, pis olmaya başlar. Ya da kuşu havadan çıkar, suyun içine koy, kuş orada uçamadığı için çirkin olur. Her şey yerinde güzeldir. Bak Cenab-ı Hak bizi öyle bir surette yaratmış ki en üstün bir seviyede. Ama biz bunun kıymetini bilmezsek, yani Cenab-ı Hakk'ın esmasını üzerimize yansıtmazsak aynen onun gibi balığın o kokması gibi kokmaya başlayabiliriz. Şimdi Üstad birinci mebhasta şöyle giriş yapıyor. Diyor ki imanın binler mehasinden yalnız beşini beş nokta içinde beyan ederiz. İmanın binler mehasini, mehasinle faydasından. Yalnız beşini bahsedecek. Şimdi Cenab-ı Hak her şeyi bir fayda yüklemiştir. Bak taşa dahi faydası vermiştir. Şimdi biz taşı alıyoruz, burada binalar yapıyoruz değil mi? Yollar yapıyoruz, her yerde kullanıyoruz. Bu kadar faydası varken taşın bile imanın bize hiç mi faydası olmayacak haşa? İmanın hadsiz faydası var. Biz bir tanesini işleyeceğiz inşallah. Diyor ki insan nuri imanla alay iyiliğine çıkar, cennete layık bir kıymet alır. İnsan nuri iman ile alay iyiliğine çıkar, cennete layık bir kıymet alır. İman ile şunu söyleyeyim size, cennetten çok daha değerli bir hale gelebiliyoruz abi. İman ile cennetten çok daha değerli bir hale gelebiliyoruz. Nasıl? Şimdi siz gidin bir ürünü alacak olun bir iş yerinden, tamam mı? Diyelim şunu satın alacaksın. elli lira diyorsun, adam vermiyor. Doğru mu? yüz liraysa yüz lira diyorsun, bunu veriyor. Niye? Çünkü yüz lira artık bunun değerini geçti mi? Bunun değerini aştıktan sonra yüz lira veriyorsun. yüz lira bundan daha değerli olduğu için adam sana veriyor. Doğru mu? Ya da bak hatta bir futbolcu alacaksın. bir milyon dolar diyorsun, vermiyor. Ama iki milyon dolar deyince o futbolcuyu alabiliyorsun. Demek ki iki milyon dolar o futbolcudan daha değerli olduğu zaman alabiliyorsun. Bakın bu kitabı alacağın zaman bu kitabın değeri elli lirayken sen kırk lira versen vermez sana. Çünkü ederi kırk liradan fazla. Ama elli lira verdiğin zaman demek ki o elli lira daha fazla olduğu zaman kazanıyorsun. Bize de Cenab-ı Hak imanla öyle bir derece veriyor ki, bizi öyle bir alay iliğine çıkarıyor ki sen iman ile cenneti alabilecek bir seviyeye geliyorsun. Yani insan imanı elde ettikten sonra cennetten çok daha değerli bir hale geliyor. Bak şunu aklımıza tutalım. Mesela şöyle düşünün. Bir şey bir şey yan yana getirince belki çok kıymetli değildir. Ama ustanın elinde o değiştikçe çok kıymetlenir. Mesela gidiyorsun undur, ondan sonra ateştir, ondan sonra veya tuzdur. Bunlar bir yan yana getirince çok değerli değil ama bir ustanın elinden geçtikten sonra ekmek olduğu zaman değerlenmeye başlıyor. Cenab-ı Hak da bizim içimize imanı koyduktan sonra kıymetini bilirsek cennetten de üst bir mertebeye gelebiliyoruz. Bak Üstad devam ediyor. Ve zulmeti küfür ile esfel-i safiline düşer. Cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Neyle? Zulmeti küfür. Küfürün karanlığıyla. Bakın küfür için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Küfür zaten bir şey yapmamaktır İbrahim. Hani şöyle düşün, sen bir tarlaya git, tarlayı bir yıl boyunca ekip biçme. Bir yıl sonra gidip o tarlaya baktığın zaman tarlada ne vardır? Diken vardır, zararlı böcekler vardır, faydasız otlar vardır. Doğru mu? Sadece hiçbir şey yapmadın. Bir yıl boyunca oraya ekip biçmedin. Küfür de aynen bunun gibidir. Sen hiçbir şey yapmasan, imanla ve imanın getirdikleriyle o kalbi doldurmadığın zaman o kalpte dikenler, zararlı otlar, yabancı böyle zararlı bitkiler, zararlı böcekler yetişmeye başlar. Şimdi insanın kalbi de aynen böyledir. Bak küfürde şöyle bir şey var. Üstad bir örnek veriyor. Diyor ki bak Küfürde mesela senin kalbine sürekli vesvese, korku geliyor ya İbrahim. Onun kaynağı şu. Üstad bir örnek veriyor. İmanın bize yaptırdığıyla küfrün bize yaptırdığını anlatıyor. Şimendiferi biliyorsunuz değil mi şimendifer? Şimendifer nedir? Tren. Okuma yaptığını belli ediyorsun. Şimdi Üstad bir tren örneğiyle anlatıyor. İmanın bize verdiği değerle küfrün bizden aldığı şey. Bak diyor ki düşünün ki diyor Herkül, Rüstem gibi büyük kahramanları herkes duymuştur değil mi? Kahramanlıklarla ünlüler. Kaç kişiyi böyle yıkıp dövebiliyorlar. Şimdi diyor bir tane çocuğu götürsen, bir tane tünel çıkışının başına koysan, tamam mı? Trenin geldiğini bir çocuk olsun, ayrı bir de Rüstem'le Herkül gibi kahramanları koy. Diyor ki bu zamanın yetiştirdiği bir çocuk o tünelin başında dursa, o tren oradan geldiği zaman korkar mı? Korkmaz. Çünkü trenin bir hükmü altında olduğunu, bir sistemle çalıştığını, raydan çıkamadığını bilir. Bilmediği için trene el sallar. Hiç korkmaz. Ama sen Rüstem, Herkül gibi adamları götür o tünelin başına koy. Tünelin, trenin mahiyetini bilmedikleri için, trenin böyle kontrol altında bir pilotu olduğunu, bir rayı olduğunu, rayın dışına çıkamadığı bilmediği için treni görür görmez korkar kaçar. Çünkü mahiyetini bilmiyor. İmanın bize kattığı şey de aynen budur. Sen imanı bilir isen, imanın kıymetini bilir isen ne vesvesen olur, ne hadisattan korkman olur, ne de çekinmen olur. Üstad başka bir yerde diyor iman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Bir diğer şey hadisatın tazikatından kurtulabilir. İmanının derecesine göre. Çünkü sen iman sahibi olduğun zaman sen zulmetten, karanlıktan kurtulmaya başlıyorsun. Bak şöyle bir örnekle anlatmaya çalışayım. Neşteri herkes bilir değil mi? Çok keskin bir şeydir. Bir neşter bir caninin elinde çok korkutucu bir şeyken bir doktorun elinde şifa kaynağı olabiliyor mu? Oluyor. İşte iman sahibi olduktan sonra bizim başımıza gelen hadisatlar haşa cani tesadüflerin, kainatın elinden çıkıyor. Sen onun bir Cenab-ı Hakk'ın, bir rahmet sahibi, ikram sahibi bir zatın elinde olduğunu bildiğin için seni etkilememeye başlıyor. Küfrün bize getirdiği bu karanlıktan seni çok daha farklı bir noktalara taşıyor. İşte onu diyor işte. Esfeli safiline düşer, cehennem ehli olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. Bak bu intisap mevzusunu anlarsak bu mevzuyu anlarız. İntisap ne demek? Bağ. Bağ kurar. Bak şimdi her şeyde bir şeyle bağ kurduğun zaman ya değerlenirsin ya değersizleşirsin. İktiran diye bir şey vardır Cenab-ı Hakk'ın yaratılışında. Cenab-ı Hak mesela burnumuzda atom var, doğru mu? Havadaki de atomdur. Şimdi sen bu atoma farklı bir atomu yaklaştırdığın zaman, yan yana geldiği zaman koku oluşuyor mu? Oluşuyor. Cenab-ı Hak bu aynı atomu burada yan yana getirince koku yaratıyor. Diline götürdüğün zaman aynı iki atom yan yana gelince tadı yaratıyor. Kulağa gittiği zaman da sesi yaratıyor. İki şey bir yan yana geldiği zaman Cenab-ı Hak oradan müthiş şeyler yaratıyor. Bak hatta bu iktiran, yani intisap mevzusunu şöyle anlatayım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hırkayı şerifi var değil mi? Camilerde gidiyoruz ziyaret etmeye. Ya bu hırkayı şerifin maddesiyle şu an girdiğimiz hırkaların madde itibariyle bir farkı var mı? Hatta şu anki giydiğimiz belki hırkalar o zamanki hırkanın maddesinden çok daha kaliteli madde olarak, malzeme olarak diyor. Peki o hırkayı şerifi bu kadar değerli yapan şey nedir? O hırka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek bedeniyle intisap etmiştir. Bağ kurmuştur. Doğru mu? İnsan oğlu da aynen onun gibi Cenab-ı Hak'la, Rahman'la, iman ile bağ kurduktan sonra değerli olmaya başlar. Yoksa madde olarak hiçbir hikmeti, hiçbir faydası yoktur madde olarak. Üstad başka bir yerde diyor ki iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Bak bu sultan etme ne demek biliyor musunuz? Ben bunu genelde bir asa gibi düşünüyorum. Sultan bir ülkenin en başıdır değil mi? Herkes ona çalışır. Bir şeyi hiçbir şeyi kaybetmez. Çünkü herkes ona çalışıyordur. İman insanın eline öyle bir asa verir ki abi, dokunduğun her şeyde kazanırsın. Bak her şeyde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde diyor ki müminin haline şaşarım diyor. Çünkü diyor bir nimetle nimetlense şükreder kazanır. Bir musibet başına geldiği zaman da sabreder kazanır. Bir asa düşün bu dünyada, dokunduğun her şey altın yapıyor. Bak bir insanın kalbine iman girdikten sonra abi. Şimdi bu kafirler yemek yiyorlar mı? Yiyorlar. Biz de yiyoruz değil mi? Bak aramızdaki fark. Onlar yiyor. Affedersiniz çıkarıp atıyor. Biz yediğimiz zaman bir Bismillah ortasında Allah'ı düşünüp sonunda Elhamdülillah dediğin zaman o yediğin şey bitmiyor. Elma yemişsen ebedi bir elma oluyor. Armut yemişsen ebedi bir armut oluyor. Yemek yemişsen ebedi bir yemek oluyor. Şimdi bunlar da hastalanıyor inanmayanlar. Biz de hastalanıyoruz. Doğru mu? Onlar hastalanınca o büyük eziyeti, sıkıntıyı çekip ardından hiçbir şey kazanmıyor. Ama senin kalbinde iman olduğu zaman sen bu iman olduktan sonra sabredip şükredersen o hastalık senin bütün kötülüklerini sildirip hatta sana mertebe kazandırıp ebedi bir hale dönüşüyor mu? Dönüşüyor. Bak onlar da güzel bir manzaraya bakıyorlar. Biz Müslümanlar da güzel bir manzaraya bakıyoruz. Onlar da zevk alıyor ama sen bakarken o manzaraya bir Subhanallah diyorsun. Bir Allahu Ekber diyorsun. O manzara manzara olmaktan çıkıp artık senin için ebedileşiyor. Peki bunun hepsi hangi şeyle oldu? İman ile oldu. İşte sen Cenab-ı Hak'la intisap edersen sultan olmuş oluyorsun. Ama bu intisabı kestiğin zaman sendeki bütün bu hikmetler, bu faydalar gidiyor. Devam ediyor işte. Öyle ise insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-ı esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Öyle ise insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-ı esma-i Rabbaniye itibariyle kıymet alır. Şimdi bakın resim mesela düşünün. Picasso gibi bir adamın, Van Gogh gibi bir adamın resmi. Madde itibari olarak değeri nedir? Belki beş kuruş bile değildir.
Basit bir kağıttır, üç beş parça basit boyalardır. Peki o resme milyon dolarlık değer katan şey nedir? O resimdeki sanat, o resimdeki hikmet. Doğru mu? Ya da mesela şeye bak, bir kitap. Şu elimdeki üstadın yazdığı müthiş Risale-i Nur. Yani Kur'an-ı Kerim'in tefsiri. Kağıt olarak, içindeki mürekkep olarak değeri ne kadardır? Bilemedin on beş yirmi liradır. Doğru mu? Ama içinde taşıdığı mana itibariyle, sanat itibariyle belki değer biçemez. Yani madde itibari olarak insan da aynen bunun gibi değersizdir. Çok bir değeri yoktur. Bak mesela bizim bedenimize bakarsan çok bir değeri var mıdır? Yok. Hatta çoğu hayvandan daha aşağı bir bedenimiz var. Sen burada dışarıda soğukta beş dakika duramazken köpekler sabaha kadar hiçbir şey olmadan yaşayabiliyor. Beden olarak zayıfsın. Gözün bir kartal kadar iyi görmüyor. Kulakların bir tavşan kadar güzel duymuyor. Tadı bir onlar kadar iyi tad alamıyorsun vesaire vesaire vesaire. Beden itibari olarak en zayıflarıyız. Ama işin içine iman girdiği zaman sendeki o sanatların hepsi ortaya çıkıyor. Aynen o resim gibi, o kitap gibi değerlenmeye başlıyorsun. Devam ediyor. Küfür ise o nispeti kat eder. O katadan sanat-ı Rabbaniye'ye gizlenir. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye hem zaile hem muvakkat bir hayat hayvanı olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bak bu kadar güzel bir kitap var önünde. Mesela sen bunu okuyamayan bir insana verdiğin zaman bu kitabın o adam katında hiçbir kıymeti olmaz. Çünkü artık intisap kesildi, bağ kesildi. Ya da sen bir resmi madde itibariyle bakarsan sanatı aradan çıkar, o resmin hiçbir kıymeti kalmaz. Sen insan olarak da insandan imanı çıkardığın zaman yürüyen bir cesetten hiçbir farkı kalmayacaktır. İnsanı insan eden imandır. Belki insanı sultan eden imandır. Bu sırrı bir temsil ile beyan edeceğiz diyor üstad. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymeti ile sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, eşit, bazen madde daha kıymetlidir. Bazen oluyor ki beş kuruşluk demir gibi bir madde beş liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat bir milyon kıymeti aldığı halde maddesi beş kuruşa değmiyor. Bak şu cebimizdeki telefon, benimki gerçi çok pahalı değil de elimizde iPhone iPhone olan insanlar var. Şimdi iPhone en pahalısı ne kadar şu an iPhone'un? elli elli beş milyar. Tamam, altmış milyar olsun haydi. Muaz abi, o iPhone'un içindeki maddeler plastik ve demirden ibaret. Alüminyum, plastik ve demir. O madde itibariyle iPhone'u değerlendirsen ne kadar eder? En fazla yüz iki yüz liradır. Peki iPhone'u iPhone yapıp değerlendiren şey nedir? İnsana bakan kısmıdır. Bak bir madde insana baktığı nispette değerleniyor. Senin konuşma işini halledebiliyor. Doğru mu? Senin mesaj gönderme işini hallediyor. İnternete girip bilgi elde etme işi vesaire vesaire vesaire, ben çok bilmiyorum. Dünya kadar hikmeti var ama hepsi insana baktığı için iPhone değer kazanıyor. Yani o plastik, o demir kendisi değerli değil.
Ama ne kadar insana bakarsa o kadar değerlenmeye başlıyor. İnsan oğlu da ne kadar Cenab-ı Hakk'a bakarsa o kadar değerli olmaya başlar. Ne kadar iman kalpte ziyadeleşirse o kadar değerli olmaya başlar. Ama imanı kalpten çıkardığın zaman, o insandan çıkardığın zaman iPhone'un plastiğinden ibaret olması gibi insan da madde itibariyle yürüyen bir cesetten başka hiçbir şey olmuyor. İşte o yüzden diyor bak. İşte öyle antika bir sanat antikacıların çarşısına gidilse harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarlarına nispet ederek o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse bir milyon fiyata satılır. Mesela sen bir tane güzel resmi, diyelim Picasso'nun resmini, resimden anlamayan hurdacılara götürsen sana kağıdın değerini verir ve boyanın değerini verir. Başka bir şey verir mi? Vermez. Ama sağlam bir müzeye, işin ehline götürdüğün zaman onu senden pahası çok yüksek olan milyon milyar dolarları alırlar. Kimseye de el sürdürtmezler. Kapalı yerlerde saklarlar. Doğru mu? Sen bunun nereden kıymetini anladın? Değerini anlayan bir yere götürdüğün zaman. İnsan oğlu da o kadar güzel harika sanatlarla teçhiz edilmiş bir sanattır ki kendisini ucuza satarsa ucuza gider, pahalıya satarsa pahalıya gider. Nasıl olur bu? Üstad başka bir yerde çok güzel bir ifade kullanıyor. Diyor ki Kur'an diyor şakirtlerine cenneti dahi hedef ettirmez diyor. O kadar yüksek bir derece verir. Namaz kılarken nasıl başlıyoruz namaza? Niyet ettim cennet için mi diyoruz? Allah rızası için diyoruz. Oruç tutarken bunu diyoruz. Hangi ibadeti yaparsak yapalım. Hatta diyoruz ki bu niyet dışında bir niyetle yaparsan o namaz, o ibadet ibadet olmaz. Doğru mu? Cenneti dahi hedef maksat ettirmez. O kadar büyük bir değere koyuyor. Hani az önce dedim ya bak, senin aklın, Cenab-ı Hak sana akıl gibi bir cihaz vermiş. Senin bu aklın cennetten daha üstündür. Bak test edelim mesela. Ebu Bekir sana desem aklını mı senden alayım, cenneti mi vereyim? Akıl mı istersin, cennet mi? Akılsız cenneti ne yapacaksın? Ben az önce dedim ya örnek olarak. Mesela şu kamerayı alacağın zaman değeri on bin liraysa sen o on bin lira verdiğin zaman adam sana şunu demiş oluyor. Ha sen bu kameradan daha değerli bir şey bana verdin ki ben sana kamerayı veriyorum diyoruz. Doğru mu? Bir mal alırken, bir ücret alırken. İnsanoğlu da Cenab-ı Hak mesela akıl gibi bir emaneti veriyor insana, sanatı veriyor. Sen bu sanatla cenneti alabiliyorsun. O kadar değerlidir. Yani Allah sana öyle bir ameline kıymet veriyor ki bak ameline, yaptığın hareketlere, namaz ne kadar zor olabilir? Oruç ne kadar zor olabilir? Öyle bir kıymet veriyor ki ameline, cennete en son girecek kişiye dünyanın on katı kadar bir yer veriyor. Değerini bil. Yani nasıl bir sanat eserini bil. Ama bunların hepsi imanla oluyor. Üstad ondan sonra diyor eğer kaba demirciler çarşısına gidilirse beş kuruşluk bir demir pahasına alınabilir. Eğer sen bir sanat eserini hurdacıya götürüp verirsen ancak o demirin parasını verir sana. Başka bir şey vermez, umurunda olmaz onun.
İşte insan olarak biz de kendimiz olan bu sanatı, bu müthiş yaratılmış halimizi dünyaya çok ucuza satıyoruz. Dünya hurdacıdır işte. Bak akşama kadar şu aklımız cenneti alabilecek bir kabiliyetteyken üç kuruşu üç gün sonra kaybedeceğimiz üç kuruşu kazanmak için çalıştırıyoruz. Nasıl daha fazla kazanırım diye. Cenab-ı Hakk'ın içine sığardığım dedi bu kalbi haram sevdalara, günahlara, dünyalı kaybedeceğimiz şeylere veriyoruz. Yani bak amelimizi sabahtan akşama kadar on saat, on iki saat, sekiz saat çalışıyoruz. üç kuruşu kazanmak için. Bütün amelimizi buna satıyoruz. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Ahireti bıraktık bu kenara. Bütün işimizi bu dünyaya verdik. Aklımızı hiç ahirete, Cenab-ı Hakk'ın sanatına çalıştırmadık. Kalbimize hiç Allah'ı koymayıp başkalarını koyduk. Amelimiz, dünyaya da çalışacağız rızkımız için. O ayrı mesele. Ama amelimiz sadece ve sadece bu dünya için olursa biz kendimizi gidip o sanattan anlayan kişiye mi satmış oluruz, hurdacıya mı satmış oluruz? Hurdacıya satmış oluruz. Bakın bu göz, bu kulak, bu dil, akşama kadar bu dil sadece yalanla meşgulse, üç kuruşluk dünyayı kazanmakla meşgulse, dilimiz zikirden uzak, bunun için çalışıyorsa, kulağımız böyle basit insanı günaha götüren, kötülüğe götüren şeyler dinlemekle meşgulse, biz kendimizi Cenab-ı Hakk'a değil bir hurdacıya, üç kuruşluk dünya hurdalığına satmışız demektir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misal-ı mustagar suretinde yaratmıştır. İşte İslam'ın güzelliği burada anlaşılıyor. İslam bize diyor ki, Cenab-ı Hak bize diyor ki sen o kadar değerlisin ki ben cenneti bile senin altında senin gireceğin bir yer yaptım. Sen bu sanatınla onu satın alabiliyorsun ve daha yukarılara çıkabiliyorsun. Bu kadar değerlisin. Biz küfür ehli ne diyor mesela insanı tanımlarken? Küfür ehli ise insana diyor düşünen bir hayvandır, gezen bir hayvandır, şunu eden bir hayvandır, bunu eden bir hayvandır. Dünyanın bize verdiği kıymet bu. Ama Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği kıymete bakarsan, eğer sağlam bir yerde kullanabilirsek bu imanımızı, bize verdiği değer cennetten bile yukarı. Eğer o nuri iman içine girerse üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. O mümin o şiir ile okur ve o intisapla okutur. Şuraya dikkat. Eğer nuri iman içine girerse, yani bu iman öyle sadece kelime-i şehadeti getirmekle ibaret değil. Üstad başka bir yerde diyor, iman diyor icmali bir tasdikten ibaret değildir. Tamam, bu iman nasıl olacak peki? Eğer nur iman içine girse üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. O mümin o şiirle okur ve o intisapla okutur. Senin içine iman girdikten sonra senin bunu göstermen lazım. Hani ben şöyle diyeyim, ben bugün inşaat mühendisi olduğumu söyleyeyim. Ama bir tane bile inşaat yapamayayım. Kim benim inşaat mühendisliğime inanır? Yani makine mühendisi söyleyeyim, makineden hiçbir şey anlamayayım. Tıpçıyım diyeyim, doktorum diyeyim, hiç kimseye hiçbir faydam dokunmasın tıp noktasında. Kimse benim doktor olduğuma inanabilir mi? Ben bir şey almışsam onu yansıtmam gerekiyor. İman mevzusu da öyle basitçe kelime-i şehadet getirip kenara bırakmak değil. Üstad onu diyor. Üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. İşte bizim şeriat dediğimiz, Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği her şey Bu imanın dışarı yansıması gerektiğidir. İlim öğrenin diyor. Allah'ın alim ismini yansıtmamız içindir. Cenab-ı Hak bize adil olun diyor. Adaletli olun diyor. Hatta bir topluluğa karşı olan nefretiniz sizi adil olmaktan alıkoymasın diyor. Cenab-ı Hak adil ismini bizim üzerimize yansıtmak için bunu diyor. Temiz olun diyor. Kuddüs ismini üzerimize yansıtmak için söylüyor. Yani israf etmeyin diyor. Hikmet ismini üzerimize yansıtmak için söylüyor. İşte bütün bunları biz iman ile sadece şehadet getirdik bitti değil. Bizim bunları yansıtmamız lazım. Bir şeyin harici delili olduğu gibi dahili delilleri de vardır. Senin imanına sağlam delili nedir onu göstermen lazım. Yani Sani Zülcelal'ın masnumuyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek sanine intisaptan ibaret olan iman insandaki bütün asar-ı sanatı izhar eder, dışarı vurur. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur. Ayne-i samedaniye itibariyledir. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhaddeb-i ilahi ve cennete layık bir misafiri Rabbani olur. Eğer kat'ı intisaptan ibaret olan intisabı kesersek Cenab-ı Hak'la, küfür insanın içine girse, o vakit bütün manidar nukuşu esma-i ilahiye, Allah'ın esmasının bütün nakışları karanlığa düşer, okunmaz. Zira sani unutulsa, yani sanatkar unutulsa, saniye müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. O manidar ali sanatların ve manevi ali nakışların çoğu gizlenir. Ya gidin bir bahar mevsiminde ağaçlar harika böyle müthiş şekilde çiçekler açmışlardır değil mi? Kokuları var, renkleri var, dizilişleri var. Bakmaya kıyamazsın. Ama sen o çiçeği dalından koparıp yere attığın zaman o koku, o düzen, o renk, o çiçekte kalır mı? Çünkü bağından kopardın sen onu. Ya da bak şöyle diyeyim ben sana. Biz insan olarak, tamam mı? Bedenimiz çok güzel değil mi? Cenab-ı Hak müthiş bir sanatla yaratmış bu bedeni. Sen bu bedeni şu an hatta belki yüz binlerce tıp kitapları yazılmış ama bedenin hala çok azını biliyoruz. O kadar sanatlı ve güzel yaratılmış. Benim bu bedenimden ruhu çıkardığım, buraya koyduğum zaman birkaç saat sonra hem bedenimin renginden bakmak istemezsin. Kokusundan yaklaşmak istemezsin. Hastalığından dolayı çalışacağı hastalığından dolayı buradan uzaklaşırsın. Yani madde itibari olarak bedenim ruhu çıkardıktan sonra bu güzellikten tam büyük bir çirkinliğe döner mi? Döner. Bak işte insanın bedenindeki ruh aynı insandaki iman gibidir. Eğer sen bu ruhu çıkardırsan, bu imanı çıkarsan bu beden dediğimiz manevi bedenimiz kokmaya başlar, kurumaya başlar. Böyle çirkinleşip hastalık saçmaya başlar. Bu beden canlıyken bile temizlemen lazım mı? Temizlemen lazım. Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği dua ve istiğfar bizim imanımızın temizlenmesidir, ruhun temizlenmesidir. Ben bu bedeni Yedirmesem, gıdalandırmasam hastalanmaya başlar mı? Başlar. Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği ilim imanın, işte o ruhun gıdalanmasıdır. Yani ben bu bedeni hareket ettirmesem çürümeye başlar mı? Başlar. Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği bütün ibadetler bizim o imanımızın canlı kalması içindir. Şimdi biri sana derse, doktorun biri dese ki vücudunu temizle, vücuduna gıdanı yedir, ondan sonra vücudunu gezdir sürekli. Sen doktora diyebilir misin? Sen ne saçmalıyorsun, sana ne benim ruhumdan? Sen muhtaç, yani o anda doktor senin o söylemene, onları yapmana muhtaç oluyorsa sen mi muhtaç oluyorsun? İşte Cenab-ı Hakk'ın bize şeriat olarak emrettiği dua, ibadet, ilim sadece bizdeki bu imanı canlı tutmak içindir. Hani korkmayalım diye, imanımız bizi rezil bir yere götürmesin diye hepsi onun içindir. Yani haşa Cenab-ı Hak için değil. Baki kalan göz ile görülen bir kısmı ise sufli esbaba ve tabiata ve tesadüfe verilip nihayet sükût eder. Her biri birer parlak elmas iken birer sönük şişe olurlar. Ehemmiyeti yalnız madde-i hayvaniyeye bakar. Maddenin gayesi ve meyvesi ise dediğimiz gibi kısacık bir ömürde hayvanatın en acizi ve en muhtacı ve en kedersizi olduğu halde yalnız cüz'i bir hayat geçirmektir. Sen imanı bu hayattan çıkardığın zaman başına dertten ve kederden başka hiçbir şey kalmaz. Bak cüz'i bir hayat geçirirsin diyor ya üstad. Bir hayvan bizden bu hayattan daha çok zevk alır. Çünkü hayvanın geçmişle derdi yoktur. Geçmişteki elemler onu aciz etmez. Gelecekle de ilgili bir kaygısı yoktur. Doğru mudur? Ama insan olarak hem geçmişten hem gelecekten aciz oluyor muyuz? Oluyoruz. Şu anki anımızı tam mutlu yaşamamıza engel oluyor mu? Oluyor. İşte üstad diyor imanı çıkardığın zaman, Cenab-ı Hak'la intisabı kestiğin zaman, bu imanını sağlıklı ve ayakta tutmak için bu sana emrettikleri şeyi yapmaktan vazgeçtiğin zaman hayvandan daha aşağı cüzi bir hayat yaşamaya başlıyorsun. Sonra tefessüh eder gider. İşte küfür böyle mahiyeti insaniyeyi yıkar. Elmastan kömüre kalbeder. Dersin son yeri olarak aklımızda sadece şurası gelse yeter. İman çıktığı zaman elmastan kömüre dönersin diyor üstad. Elmasla kömürün bir benzerliği var. Hatta her şey benzer. Elmasla kömürün içindeki bütün maddeler sayısına ve adedine kadar aynıdır. Bütün maddeler aynıdır. Ama tek bir farkları var. Elmasın ve kömürün dizilimi farklıdır. Üstad burada bir mesaj olarak bize şunu diyor ki biz madde itibari olarak hepimiz aynı mıyız? Aynıyız. Eğer bizi Allah dizerse elmas oluruz. Eğer bizi şeytan dizerse kömür olup kül olur. Allah bizi Allah'ın dizdiği kullardan eylesin inşallah. Hakkınızı helal edin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha. Salavat.